İki yüzeyi üzerinde durmakta olan kesik konideki cisim S üzerine altta olacak biçimde ters çevrilirse yere yaptığı basınç ve basınç kuvveti nasıl değişir? Katılarda basınç P eşittir G bölü S ile bulunuyordu. Buradan ters çevirdiğimiz zaman S alta gelecekse basınç temas yüzeyinin alanı azalacak. O zaman basıncı artacaktır. Basıncı artar. Yine basınç kuvveti F eşittir yatay düzlemde ağırlığı eşitti. Ağırlığı değişmediği için basınç kuvveti değişmez. Basınç için yazılan ifadenin hangisi ya da hangileri doğrudur? Skaler büyüklüktür. Evet, doğru. Uluslararası birim sisteminde birim Pascal'dır. Doğru. Newton bölü metrekare izah ediyor. Birim yüzeye etkiden dik kuvvete basınç denir. Yanlış. Dik kuvvetin büyüklüğüne olacak. Büyüklüğüne basınç denir. Eğer bu şekilde izah edersek dik kuvvete diyoruz. Dik kuvvet dediğimiz zaman vektörel bir tanım yapmamız lazım. Ama burada dedik basınç skaler büyüklük. Onun için dik kuvveti değil, dik kuvvetin büyüklüğüne basınç denir. Yani üçüncü öncülümüz yanlış. Cevabımız 1 ve 2. Aşağıda verilen araçların hangisinde basıncı arttırması istenmez? Yani bu ne demektir? O zaman basıncın azalması istiyoruz. Bıçakta bilerek ucunu inceltiriz. Basıncı artar. Çivi aynı mantık. Krampon yine aynı mantık. Yine aynı mantık. Ama vantilatörde basıncı azaltmak istiyoruz ki yani buharlaşma rahat olsun. Su şişesi ters çevrilirse yere yaptığı basınç ve basınç kuvveti nasıl değişir? Katı bir maddeden bahsediyoruz. P eşittir G bölü S'dir basıncı. Ters çevirdiğimiz zaman kapak kısmı altta gelecektir. Burası daha küçük olduğu için basınç artacaktır. Ama katı maddelerde basınç kuvveti F eşittir G idi. Ağırlığı değişmediği için basınç kuvveti değişmeyecektir. Aynı maddenin yapılmış silindirlerin yere yaptıkları basınçlar arasında nasıl bir ilişki vardır? Düzgün maddelerde basınç P eşittir H D G ile hesaplanıyordu. Aynı maddenin yapıldığına göre öz kütleler aynı. Aynı ortamda olduğu için yerçekimesi aynı. Yüksekliğe bakmamız gerekiyor. Buradan da X ile Y'nin yükseklikleri aynı ama Z'nin yüksekliği daha azsa o zaman X ile Y'nin basıncı eşit, Z'nin basıncı daha küçük olacaktır. Cevabımız B seçeneği.
Şekildeki bileşik silindirik kapların yarıçapları R ve 2R'dir. Yarıçaplar bu şekilde ise taban alanlara baktığım zaman pi çarpı R kare olacaktır. Burada ise pi çarpı 2R'nin karesi olacaktır. Yani 4 pi R kare olacaktır. Şöyle diyebilirim. Bunun S ise bunun 4S kadar bir alan olacaktır. Şu durumda yüksekliğini H diyelim. Musluk kapalıyken K noktasındaki sıvı basıncı P'dir. Yani P dediği şey H, D, G'dir. Yoğunluğa D dedik. Musluk açıldığında L noktasındaki sıvı basıncı kaç P olur diye sormuş. Musluğu açtığımız zaman sıvı iki kola dağılacaktır. Yüksekliğine şöyle X desem ben, sıvının hacmi değişmeyecektir. Şu durumda sıvının hacmi taban alan çarpı yükseklikten SH'tır. Son durumda hem bu tarafta hem de bu tarafta olacak. O zaman S çarpı X artı 4S çarpı X olacaktır. Buradan SH eşittir 5SX. S'ler gitti. X eşittir H bölü 5. Yani son durumda kaptadaki sıvının yüksekliği H bölü 5 olacaktır. Yükseklik H iken basınç P ise H bölü 5 olunca basınç da 1 bölü 5 olacaktır. Şekildeki taban alanlar eşit kaplara eşit hacimde aynı cins sıvıdan dökülürse kapların tabanlarındaki sıvı basınçları arasında nasıl bir ilişki olur diye sorulmuş. Şimdi basınç P eşittir H, D, G'dir. Aynı cins sıvı ise şurası aynı. Bizim için sıvının yüksekliği önemli. Şimdi aynı sıvıyı koyduğumuz zaman Z daralıyor, genişliyor ve düzgün çıkıyor. O zaman eğer X şu şekilde dengede kalmışsa Y daha çok genişlediği için biraz daha aşağıda kalacaktır. Z'de ise daraldığı için en yukarıda olacaktır. Buradan baktığımız zaman Z'nin yüksekliği en fazla olacaktır. Çünkü kap daralıyor. Aynı hacimde sıvı daha yükseğe gitmesi lazım. Yükseklikle de orantı olduğuna göre Z büyük, X büyük, Y olacaktır. Cevabımız D seçeneği oldu. Torricelli deneyinde borudaki sıvının yükselme miktarı hangisine bağlıdır? Şuradaki açık hava basıncı vardı. Şuradaki de civanın basıncı var. Buradaki basıncı buradaki basınç eşit olacaktır. O zaman P0 eşittir. Yani aslında H D G'den geliyor. Sadece burada ne kullanacağız? Civayı kullanacağız. Borunun şekliyle bir formunda yeri yok. Borunun kes alanı yeri yok. Batırma miktarı, yani şuranın çok bir önemi yok. Kaptaki civa miktarı şu kısmı önemi yok. Ama ortamın sıcaklığı civanın öz kütlesini etkileyecek ya da dış basıncı etkileyecek için Yükselme miktarını etkilemiş olacaktır. Basınç için verilen bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Basınç uçaklarda altimetre kullanılır. Evet, basınç farkından dolayı yükseklik ölçmeye çalışıyorlar. Ölçerken de altimetre denen aleti kullanıyorlar. Deniz altlarında batimetre kullanılır. Doğru. Yine bunlar basınç farkından istifade ederek ölçülüyor. Deniz seviyesinden yukarı doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Yine bu da doğru bir ifadedir.